Şimdi bakın ben bir örnek vereyim. Bir kutsal metin nasıl dini referans dışında kullanılır? Mesela bugün bir asır öncesinden itibaren dinle bağı tamamen kopmuş Siyonist kesimler var. Bunlar Tanrı'ya inanmıyor, vahye inanmıyor, Yahudiliği din olarak görmüyor. Bir etnisite olarak görüyor. Bu Siyonist kesimde kimliğini oluştururken, ideolojisini oluştururken seçkici bir şekilde kutsal metne dönüyor. Ama onu bir Ortodoks Yahudinin anladığı gibi vahiy ürünü olarak görmüyor. Ama bir referans kaynağı. Ve bu metinler, Yahudi kutsal metinler ortak zemin olması açısından önemli. Çünkü Yahudiliğin hem dini hem de etnik olarak başlangıç ve gelişim tarihini ya da hikayesini buluyoruz biz bu metinlerde. Döneceğimiz ilk yer burası, Yahudi kutsal metinleri. Aynı zamanda Yahudileri, şimdi kutsal metini niye ben bir zemin olarak görüyorum? Çünkü Yahudileri her şeyden önce kitaba ve geleneğe dayanan bir topluluk olarak görmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yahudi kutsal metinleri Yahudiler adına ortak bir geçmişe, ortak bir ataya ve ortak bir kadere, yani ahit ilişkisine işaret ediyor. Bu üç unsur sırasıyla Yahudiliğin tarihi, etnik ve dini boyutlarına karşılık geliyor. Burada dini derken hem inanç hem pratiği kastediyorum. Şimdi bu üç boyutun ne dedik? Tarihi boyut, etnik boyut, dini boyut. Bu üç boyutun bütün farklılıklarına rağmen geniş anlamıyla günümüz Yahudiliğini anlamak için de iyi bir çıkış noktası olduğunu düşünüyorum. Şimdi seküler Yahudiler söz konusu olduğunda bile Yahudi kimliğini önemseyen ve devam ettiren her Yahudi için tarih bilincinin ve etnik bilincin yanı sıra Yahudi inancına ve pratiğine ait kim unsurları dini değilse bile kültüre içerikle benimsendiğini görmek mümkün. Şimdi ben İsrail'den ve Amerika'dan, işte günümüzde en fazla Yahudi barındıran iki ülkeden örnek vereyim. Şimdi İsrail, ayrıca her iki, yani İsrail'deki Yahudiler de Amerika'daki Yahudiler de büyük oranda sekülerdir. Dindarlar nispeten daha az. Gerçi bu denge İsrail'de değişiyor, dindarlar lehine değişiyor. Şimdi İsrail'de kendisini seküler olarak tanımlayan Yahudiler, tabii ki sekülerliğin dereceleri de farklı. Bir kısmı Tanrı tanımaz, bir kısmı agnostik, bir kısmı yani düşünmüyor bile Tanrı'yı. Kendini seküler olarak tanımlıyor. Bakın bunlar bile belli ölçüde Yahudi pratiklerine, ritüellerine iştirak ediyorlar. Dini saikle değil, bir milli bilincin parçası olarak.
İçinde yaşadıkları toplumun bir parçası olarak onlar için belli ritüeller Yahudi olmanın, Yahudi kimliğine sahip olmanın ölçüsü. Tanrı'yı düşünmüyor onu yaparken. Vahyi düşünmüyor. Ama bir ritüel. Modern dönemde işin bu, dinin bu boyutu da çok önemlidir. Yani sosyolojik Yahudi diyebiliriz. Etnik, aynı zamanda psikolojik, evet. Şimdi Amerika'dan bir örnek vereyim. Amerika'da da Yahudi nüfusun büyük oranı sekülerdir. Dindar Yahudilerin büyük oranı da Ortodoks olmayan Yahudidir. Reformist, liberal, muhafazakar vesaire. Şimdi mesela bana çok hoş gelen bir örnektir bu. Bir liberal bir Yahudi, sanıyorum ateist de bir Yahudiydi bu Yahudi. Çok emin olmamakla birlikte ama hiç şaşılacak bir durum değil. Şimdi Yahudilerin şu anda da içinde bulunduğumuz dönem Yahudiler için Pesah dönemidir. Pesah bayramını kutlarlar. İşte bizim geleneğimizde fısıh, hamursuz ya da mayasız ekmek bayramı denilen bayram. Şimdi bu bayramda bir hafta boyunca mayasız ekmek yerler ve çok tarihi kodları vardır bayramların Yahudilik açısından. Şimdi bu Yahudi bir çalışmasında anlatıyor. Başka birisi daha doğrusu bu Yahudi'yi anlatıyor. Dindar değil ama Pesah sırasında mayasız ekmek yiyor. Normal mayalı ekmek tüketmiyor. Mayasız ekmek yiyor ama onun yanında domuz etinden yapılmış jambon yemekte bir beis görmüyor. Onun için kimliğin işareti o 7 günde diğer Yahudiler gibi o ritüele uymak. Çünkü bu neticede senede 7 günle sınırlı. Çok kolay bu ritüeli yapabilir. Hristiyan bir toplumda her gün domuz etinden uzak durmak çok külfetli bir iş. Buna ihtiyacı da yok, gerek de yok. Bakın ritüele dahil oluyor. Dindar bir Yahudi olduğundan değil. Yani işin bu boyutu, ritüel boyutu da, yani benim için bunların hepsi tutamaktır. Kutsal metinlerden hareketle tarihi boyut, etnik boyut ve dini boyut ama her zaman dini saikle, dini amaçla yapılmayan dini boyut.